Sana asla olmaz dedim Süleyman. O köylü kızı bu eve getirmeyeceksin.
Seher'in bizden başka kimsesi kalmadı Ayten. Ailesini kaybetti biliyorsun. Neden bu kadar anlayışsızsın?
İstemiyorum ya. Bu evde yabancı birini istemiyorum. O kız bu eve gelmeyecek.
Ya.
Elden bir şey gelmez kızım. Yazıları böyleymiş demek ki.
Keşke onlarla ben de gitseydim de kazada ben de ölseydim.
Böyle söylenir mi Seher? Rabbimin işine karışılır mı?
Ama bir başıma kaldım. Çaresizim. Annem, babam, kardeşim hepsi gitti. Ne yapacağım ben bu koca dünyada tek başıma?
Burada bizimle kalmanı ben de isterim. Ama İstanbul'daki akrabalarının yanına gitmen en doğrusu.
Ama onlarla bir ya da iki defa görüştüm. Çok tanımıyorum. Uzaktan akrabamız zaten.
Olsun kızım. Neticede akraban. Başka akraban yok bildiğim kadarıyla.
Var. Amerika'daki amcam.
Bırak şu hayırsızı. Sen bebektin daha Amerika'ya gitti. Bir daha ne babanları ne de bizi arayıp sordu. Vefasız herif.
Sizin yanınızda kalsam hiç rahatsız etmem vallahi. Naciye teyzeme yardım ederim. Evin bütün işlerini yaparım. Ne olur Mesut amca.
Güzel kızım. Onlar mesele değil. Ben de Naciye teyzen de Gülay da çok isteriz. Ama akrabaların varken bizde kalman doğru olmaz. Sana bir şey olursa bu vebali taşıyamayız. Anladın mı beni kızım? Bana hak ver.
O kadar dedim getirme diye. Ama beni dinleyen kim? Her şeyimiz tamdı, bir köylü kızımız eksikti.
Aman Ayten yavaş. Gelecek şimdi kız. Onun yanında da böyle konuşma, üzülür.
Gelirse gelsin, bana ne? Köyde kimse sahip çıkmamış, kalkıp bize postalamışlar. Demek kötü kötü huyları var ki başlarından atmışlar.
Kız ailesini kaybetti Ayten. Biraz vicdanlı ol. Bizden başka kimi kimsesi yok. Muhtaç durumda. Anlamıyor musun? Hem kimsesiz birine kucak açmanın sevabı büyüktür.
Aman istemem ben böyle sevap falan. Bu kızı hemen gönderiyorsun Süleyman.
Zaten kazandığın para bize zor yetiyor. Bir de durup dururken bu köylü kızı çıktı başımıza.
Ayten, Allah onun da rızkını verir bir şekilde. Merak etme sen.
Gitsin köyünde beklesin o rızkını. Sadece bununla da bitmiyor ki. Bütün masraflarımız artacak şimdi. Ayrıca bir de kızın sorumluluğunu üstümüze alıyoruz. Ya kızın başına kötü bir şey gelirse?
Bu kadar olumsuz tarafından bakma Ayten. Hem Nuray'a da bir arkadaş, can yoldaşı olur.
Bu köylü kızı mı Nuray'a arkadaş olacak? Bu cahil köylü kız Nuray'la iki kelime bile konuşamaz. Allah'ım ya. Tövbe.
Kızım, geldin mi? Yengenin öyle konuştuğuna bakma. İyi kadındır aslında. Bütün korkusu senin başına bir şey gelirse diye. Gel hadi.
Test kitabı mı onlar?
Evet, sınava az kaldı malum.
Sen de mi gireceksin?
Evet.
Ah, hayret yani.
Ne yapıyorsun sen?
Hiç, eşyalarımı yerleştiriyorum.
Sus sus. Burası değil senin odan. Burayı yeniden düzenleyeceğim ben. Badana falan da yapılacak.
E anne nerede kalacak bu?
Gel bakayım.
Ama anne orası...
Sen karışma kızım.
Ha. Köy evinden iyidir herhalde.
Evimiz çok güzeldi bizim.
Nasıl yani? Yoksa o filmlerde gördüğümüz muhteşem çiftlik evlerinden miydi?
Yok canım, küçüktü. İki göz odaydı. Ama annem vardı, babam vardı, kardeşim vardı. O ev dünyanın en güzel eviydi.
Paran var mı senin?
Hı hı, var biraz.
Nerede?
Köyden toplayıp vermişlerdi ihtiyacım olur diye.
Duygu sömürüsü yapma da ver şunu çabuk.
Ama neden?
Burada artık hiçbir şeye ihtiyacın olmayacak nasılsa. Öyle bedavadan yaşamak yok. Sen de bütçeye katkı yapacaksın. Bununla ilgili Süleyman'a tek bir kelime edecek olursan doğduğuna pişman ederim seni. Anladın mı?
Süleyman amca?
Benim kızım. Yok mu yengenler?
Dışarı çıktılar.
Oo, ev tertemiz olmuş. Mis gibi olmuş ya. El ele verip temizlediniz demek. Yoksa bir başına sen mi yaptın? Pes ya. Daha bu sabah geldin kızım sen. Ne diye bütün işi sana yıktılar ki?
Fark etmez. Yorulmadım ki ben. Hem otobüste uyumuştum zaten.
Hı, şuna bak. Koca evi bir başına tertemiz yapmış, bir de yorulmadım diyor.
Ne bakıyorsun öyle aval aval? Yardım etsene. Al şu poşetleri.
Ayten, neredeydiniz? Bunlar ne?
Annem bana ayakkabı, çanta bir de bluz aldı baba.
Güle güle kullan prensesim.
Hangi parayla aldın Ayten bunları?
Aman biriktirdiğim para vardı. Sınava girecek ya kız, biraz moral olsun dedim.
Seher'e de bir hediye alsaydın. Ona da moral olsaydı.
Ne münasebet canım. İstersen bu ayın maaşını ver de ne isterse alsın köylü kızı.
Ayten, kızın acısı daha taze. Ne olurdu ona da bir hediye alsaydın? Biraz morali düzelirdi. Hem ne demeye bütün ev işlerini ona yaptırdın?
Sen kendin demiyor musun acısı taze diye? Bunlarla meşgul olursa unutur işte.
Ayten, kız daha bugün geldi. İnsaf.
Alışsın alışsın. Hiçbir iş yapmadan yayılmak yok öyle. Hı.
Anne, nasıl oldu?
Çok güzel oldu prensesim. Dön şöyle. Ay sen de bir şey söylesene kıza.
Güle güle giy kızım.
Lütfettin yani.
Sağ ol babacığım.
Daha yemek hazır değil mi?
Temizlik anca bitti yenge. Yemeği yaptım. Şimdi hemen sofrayı hazırlarım.
Hı.
Ayten, yemeği bari sen yapsaydın.
Karışma evin işlerine Süleyman. Allah Allah.
Kalk. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ders çalışıyordum. Uyuyakalmışım. Ne oldu?
Bu saatte ışığı açmış, ışık açıkken uyumuş. Bir de ne oldu diye soruyor. Şuna bak. Yat zıbar.
Ama ders çalışmam lazım benim. Sınava çok az kaldı.
Ya sen kim, üniversite kim, köylü kızı. Yat zıbar artık. Bedava değil bu.
Allah'ım. Neden benim canımı da onlarla birlikte almadın? Sizi o kadar çok özlüyorum ki.
İnat biriymişsin desene. Kazanamayacağını bile bile ders çalıştığına göre.
Çok çalıştım yenge. Çok istiyorum kazanmayı.
Bence imkansız ya, neyse. Sana bir şey söyleyeceğim. Mahallenin başında yaşlı bir kadın var. Kimi kimsesi yok. Yardım edip evini temizlersen sevap kazanırsın.
Tamam yenge, olur.
Aferin sana. Ben geleceğini haber vereyim hemen.
Peki.
Buyur Ayten Hanım.
Esma Hanım, köyden gelen kızla konuştum. 100 lira az dedi ama ben ikna ettim.
Hay yaşa sen Ayten.
Hem ona da bir katkı olur. Ailesini kaybetmiş, parası pulu yok zavallının.
Ah, yazık ya. Ben her ay alırım onu temizliğe.
Tamam, hadi ver parayı da götüreyim.
Tamam bekle.
Yalnız para konusunu açma, olur mu? Kızcağız pek gururlu. Utandırma onu.
Merak etme sen.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam Esma Hanım. Ben söylüyorum, şimdi çıkıyor. Teşekkürler. Tamam hadi bırak onları. Esma Hanım seni bekliyor.
Tamam yenge.
Boş boş oturacağına bir işe yara bari.
Daha güzel sil kızım. Bastıra bastıra. Sonra da şu aynaları sil.
Tamam Esma Hanım, yapıyorum ben. Meraklanmayın siz.
Ha şöyle. Aldığın paranın hakkını ver.
Para mı?
Ne oldu? 100 lirayı beğenmedin mi yoksa?
Yok canım.
Hadi kızım işine bak.
Yenge, neden kadından para aldığını söylemedin bana?
Seni denedim. Bakalım para aldığım için bana hesap soracak mı diye. Yanılmadım. Gelir gelmez çemkirmeye başladın.
Ama söyleyebilirdin.
Senden bir halt olmaz kızım. Sabır namına hiçbir şey yok sende. Sana verecektim parayı. Ama bu ukala, baş kaldıran tavırların yüzünden avucunu yalarsın.
Sen bana yalan söyledin yenge.
Sen bana yalancı diyemezsin. Burayı beğenmiyorsan kalkıp defolup gidersin. Seni zorla tutan yok burada. Anladın mı?
Ay 100 kere eminim dedim ya anne. Bir iki dakika sonra internetten öğrenebileceğiz. Ay inşallah kazanmışımdır.
Tabii ki kazanmışsındır.
Ay.
Sen kazanamayacaksın da kim kazanacak?
Hah tamam, vakit doldu.
Hı hı.
Bakabiliriz artık.
Hadi kızım, nasıl bakılıyorsa bak şuna.
Dur baba, heyecanlandırma beni. Şuraya sınav numaramı gireceğim işte.
Hı hı.
Hah. Nasıl ya? Anne kazanamamışım.
Olur mu prensesim? Yanlış bakmışsındır. Bir daha yaz hadi.
Yok vallahi kazanamamışım.
Tamam kızım. Ağlama hemen. Belki burada bir hata vardır. Sonuçlar gelse öyle anlaşılır her şey.
Yok baba ya, kazanamamışım işte.
Hay Allah, nasıl olur ya? Mutlaka bir yanlışlık var bu işte. Bence bu site bozuk. Sen de gir bakayım bir numarana.
Tamam. Tamam kızım.
Kazanmışım.
Tamam, kesin bozuk bu.
Bir daha gir bakayım Seher. Evet, kazanmışsın kızım. Tebrik ederim. <laughs>
Nasıl olur ya? O kazanmış, ben kazanamamışım.
Hep bu kızın yüzünden Süleyman. Seher evimize geldi ve Nuray'ın bütün konsantrasyonu bozuldu. Kız kafasını verip de doğru dürüst hazırlanamadı sınava.
Ne alakası var Ayten?
Bu köylü kızı ailenin bütün düzenini bozdu. Geldiği güne lanet olsun.
Evet, annem haklı. O eve gelmeseydim belki kazanacaktım. Hakkımı Seher yedi. Haram olsun. <laughs>
Allah'ım sana şükürler olsun. Bana bu günleri de gösterdin. Allah'ım sana hamdolsun. Ah benim güzel anam. Canım anam. Nasıl da isterdin üniversiteyi kazanmamı? Sabahlara kadar nasıl dualar ederdin? Bak, duaların kabul oldu işte. Rahat uyu sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.